Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. A'dan Z'ye Arena serisinde Morgana videosu ile karşınızdayım. Şimdi karşımda eklentiler, lokomotif, balçık, Daruhu, üçü de tank. Ama ben tank değil, böyle yakarak öldüren bir Morgana yapmak istediğim için bir iki zar atmak istiyorum. Maalesef gelmedi. Nafile takibi alalım o zaman. Ee, gelseydi şu yere sabitlediğinde yakarsın falan. Gümüş eklentiden ateş bazlı bir build yapmak istiyordum. Yanımda da Yusuf var. O da Maokai aldı. Ne almış? Can yenileme, yere sabitledi.
Herkese selam.
Şimdi sen W ile yakaladığında ben Q atayım, sen sonra Q at. Yoksa bir tık birbirimizi kontrollüyor gibi bir şey oluyoruz.
Tamamdır.
Ne bunlar? Ee, V V ve Zinza.
Hop sağa attım biraz ama.
Aa.
Sen kaç? Ben durdurmaya çalışacağım.
Ben kaçarım kaçarım, sıkıntı yok. Bu beni kovalıyor. Bu çocuk şey oluyor.
Ee, geldim ona.
Singed Q'sundan yanıyorlar bak beni kovaladıkları için.
Aynen öyle.
<laughs> Bir de şuradan kaçalım.
Geçtin mi sen? Tamam.
Çok iyi. Eline sağlık. Ben olsam bile aldık gibi ama gold vermemeye oynayacağım.
Ee, ah lan.
Aga be.
Lan ya.
Ona gold vermemek için uğraştım da.
Neyse. Evet fark ettim.
yüz elli gold'u aldılar maalesef, yapacak bir şey yok ya. Hadi Woodkat'in cadı şapkası.
Bu kadar da
Ya bana yakma eklentileriyle birlikte e, hayattan çok şey istiyorum ama Woodcat ya da yakma eklentileri gelirse güzel olur.
bir tane yakma item'ım vardı.
Ateşbaz'ın pelerini ile birlikte.
O gelse iyi olur.
Ben e, bu arada Ambessa gidersek direkt iki turluk olanı alıp işime bakacağım. yedi tur olanı seçmeyeceğim. Ya da Swain mi? Bilemedim ki. İkisinden de nefret ediyorum. Darius gitmek de oyunu kısaltmak demek. Zaten Ambessa geldi. Ben almam ya. yedi turluk olanı seçmeyeceğim bu arada. Seçmeli miyiz ya da? Hadi seçi Hadi seçelim, ben kefaret alayım. Biraz supportif olayım.
yedi tur yaşayabileceğiz mi?
Yaşarız ya bir şekilde. Karşımızdakiler de yedi tur almış. Ya nefret ediyorum bundan, biliyor musun? Bak samimi söylüyorum, şu Ambessa'dan nefret ediyorum.
Ben de alırsam
Al al yedi tur olanı al, ben şey alacağım.
yok ya. Ben iki turluk aldım.
Ciddi misin?
Tank olayım biraz ya.
dört turluk almışsın da şey yapacaktım, ben kefaret alacaktım. O zaman almıyorum kefaret.
Yok. Tanklama oynayacağım.
Direkt kef iki tur sonra alabiliyorsun ya item.
Ee, A D.
iki tur yarı can başlıyorsun. iki turdan sonra full can başlıyorsun. beş tur boyunca. Yine de beş tur çok fazla beklemek yani.
Evet.
Ee, ilk Yasuo.
Yasuo'nun kalkan bitsin. Şimdi oynayabilirsin as. Ben canı bir alayım. Oradan ona can vermemeye oynasana.
Ah.
Ah, tutmadı. Yine beni kovalasınlar ya bir tık. Beni kovalamalarını istiyorum.
Alanı mı bekleyelim?
Geçtim geçitten.
Geçtin oradan.
Beni kovalamaları çok güzel oluyor aslında. <laughs>
Evet.
Singed'ın mevzusu iyi.
Singed Q'su.
Aga be.
Ee, Yasuo'yu öldürdüm herhalde. Aynen.
Evet, acı çekerek öldü. Verdim sana kalkanı, git üstüne. Oradaki canı aldı bu. Ben wrench vermek istemiyorum onu. Aha, çok güzel.
Hop.
Az daha yiyordum onu. Ama artık oto hata bırakıyorum. Gayet iyi. Ya soy güzel öldürdün ya.
Evet.
<laughs>
Orada kaldı ya.
Ee, Erdem Işığı, Orak Rizikocu.
Oo.
O Rizikocu bir dursun. Erdem Işık'ını zarladım. Et yiyen. Orak'ı zarladım.
Ben bayağı bir tankım.
Ben Rizikocu al. Ben Rizikocu alıyorum ya. Sence et yiyen mi almalıyım? Et
Rizikocu sende işe yaramaz ya. Et yiyen daha iyi bence. Biraz daha tank olacaksın ama.
Zırh büyü direnci azaltalım. Zırh büyü direnci kırma.
Şu an ben
Hadi bakalım. Ya istediğim gibi olmadı ya Morgana.
bayağı iyi oldum.
Morgana benim çok sevdiğim bir çar. Daha çok jungle'da oynuyorum ben Morgana'yı ama normal LoL'de. Oo, bu çok iyi ya. Benim Q'nun üstüne şu an Q dört seviye.
Evet.
beşinci seviyede iki buçuk saniye C C. Şu an iki nokta yetmiş beşmiş pardon. Oha, bu kadar yüksek miydi lan bu?
Bel'Veth Focus. Hop.
Ee, ben ölüyorum.
Ölmüyorsun.
Ben kaçıyorum. Yukarıdaki c- candan sonra geleceğim sana.
Sen kaç? Tamam. Ee, Jack.
Tamam, şu an gelebilirim.
Tamam.
Bastım hayaleti. Geldim.
Attın.
Aa, my bad. Geç. Geç attım.
Sıkıntı yok.
Ee, bu çıkacak.
Aynen. Aldırmayacağım bunu.
Birisini ben aldım. İkisini ben aldım. Önüne çıkmaya çalışıyorum. Ben Bel'Veth'i öldürdüm.
Helal.
Kal dışarıda kanka. Onun kara deliği bu değil mi?
Evet. Öldü ya.
İnşallah bu yıl ölür ya. <laughs> Ne kadar uzun sürdü ölmesi.
O balçıklar harbi niye ölmüyor balçıklar?
Ben Zhonya'mı alıyorum hocam. Önden girip şeyi basacağım. Çok fazla C C olduk ya. Aslında bir gaddarlık gelse var ya bize.
Evet.
Şey olmasını isterdim bu oyun ya. Ambessa yerine nedir onun ismi? E, Rell olmasını isterdim. Full art full prizmatik build ya da yakmalı bir şeyler yapmayı düşünüyordum ben. Ateşbaz'la birlikte Liandry, Habaset ya ateş falan.
Dinlendiğiniz yeter. Hadi Volraknun sizi bekler. Bana kötü diyenler. Onları haklı çıkar.
Ay.
Ee, senin tekler mi bu?
Galiba. Zhonya'm var ama.
Toprak ıstırabının aynası.
Bu beni kayıtlayarak öldürecek ya. Bir cana vurdum. Ne kadar hızlısın be. Ben Zhonya bastım.
Ee,
Ul- ulti Zhonya. Stun yemediler değil mi?
çok iyi.
Topraklarda yol alıyorum.
Birisini tutar mısın? Diyeceğim de çok zor abi. Şuna bakar mısın? Ne kadar hızlı koşuyor.
Birini tutacağım da.
E altı, beş, dört buraya geldi.
Bekle.
Ben şuraya saklanıyorum. Bu taşın arkasından cana vurmaya çalışacağım.
Tamam. Benim...
Elimdeki tek şey bu dünya.
Al bir tane daha.
Seni senden korudum.
Kara delik senin mi?
Benim de. Tuttum bunu.
Maalesef ben öldüm. Ortalarda ölmeye çalışayım dedim de olmadı. Ya çok hızlı koşuyor Kai'Sa ya.
Evet şu.
Şu sığınak var ya. Of. Ultimden de ikisi de son anda stun yiyecekken ucundan kaçtı. Aslında senin ultiyle ya da W ile bir Q atsam kazanacağız ama. My bad ya. Valla.
Ben de bilmiyorum.
Buraları Ee, kara kalkanla başlamak oyuna direkt kendi kalkanımla. Hareketsiz bıraktığında veya yere sapladığında o tur için sınırsız kez yirmi değişken kuvvet. Ya çok fazla Q tutturamıyorum da sanırım bunu almak en mantıklısı. Ya da ileride saldırı gücü ve yetenek gücü örslerini birlikte alırız deyip yüzde on beş yetenek gücü mü almak? Bu daha garanti gibi ya. Şu an bir işe yaramıyor ama ileride A D A P olanları birlikte seçeceğim. İleriye kalacağımızı düşünüyorum. Illaoi ve Viktor. En sevmediğim harita. Şeyde bomba var. E, Illaoi'de.
Gördüm.
Buna senin için katlandım.
Ben bir tur kaçtım kanka.
İleriye R attı.
Victor'da bir, bir şeyleri aldım az önce ama ne aldığımı bilmiyorum tam.
Ee,
Bu geçitten geçer e, şey yaparım ya.
İhanet düşmanından gelmez.
evet. Ultin gelecek mi?
Evet.
Geçit.
Kullandım. Abi içeri yürüyemiyorum.
Herkes kırar sevdiğini.
Geldim. Onu tuttum orada, yakıyorum. Oto.
Öldüm.
Ona da W.
Urgan çalıştı ha bizim.
Yes. Evet evet. Urgan sayesinde ve benim nafile takip sayesinde adamları öldürdük. Güzeldi güzeldi. Eline sağlık kanka. Şimdi sana bir soru. Sence Riley mi almalıyım? Liandry mi derken bence Liandry'yi alayım, Riley'i duruma göre ya. Çünkü daha Rabadon falan da almam gerekecek.
Ben de bir soru sorayım. Ee, sonsuz çaresizlik mi, ruh gömleği mi? Ya çok A P yok.
Bence ruh. Sonsuz çaresizlik olabilir ama
Ama ee, can falan veriyor. Şu an Jarvan'la Jax var. Sonsuz çaresizlik çalışacak ama ruh gömleği de işlevsel olacak benim için. Ruh gömleği aldım.
yani ruh gömleği evet mesela çok fazla lobide A P yok da daha çok can çekmeni sağlayacak.
Evet evet.
Ya sonsuz çaresizlik dahi mucit yoksa çok iyi değil zaten ya.
Ben hatırlıyorum.
Çok iyi. Hop durdurdum.
Gelsinler bana. Bu sorun değil bu arada benim için. Şöyle inandırdım onları. Bir tane daha W. Bir tur çıkıyorum. Canları alacağım. Yukarıdakinde.
Tamam. Gelecek buraya.
Ben tekrar onlara ulti ile girdim. İkisini yakalayamadım mı bu sefer?
Ruhum zaten karanlık.
Kaçıyorum. Öldüm galiba. Buraya yakın ölmedim.
Öldün mü?
Hayattayım.
Bunlar öldü ama.
İşlemez dedi.
Çok iyi.
Tamam. Çok iyi. Çok güzel. Senin alevli urgandan benim Liandry çalışıyor. Benim nafile takipten de şey çalışıyor. <laughs> Güzel.
Evet.
Şimdi bana on yedi buçuk büyü nüfuzu, beş yüz gold ve can boyut geldi. Can boyut değildi. Daha seksen beş canımız var. Uzun turlar savaşırız deyip şans kristali almalıyım değil mi burada büyü nüfuzundan ziyade? Evet. Çünkü ileride A D A P eklen şey şundan da kudret eklentilerini seçip ilave A D'mi de A P'ye dönüştüreceğim. Böyle değişik bin gold falan bir Morgana yapabilirim. İşte bin gold nereden çıktı lan? Oğlum ben niye konuşamıyorum? bin A P falan demek istemiştim.
Dur diyeceğim.
First Brand ve Sion. Liandry almam iyi olmuş.
Kendi kaderim.
Benim hala can eksik.
Evet. Brand Focus'a oynayacağım.
Benim bir tık canım az. Bir canı alayım.
Hop öldü bu. Sion'a da alacağım.
Brand'in pasif var diye bastım şeyi. Ee, Alevli Urgan'ın arasında bıraksana onu.
Aynen.
İyi vuruyor Urgan çünkü. Kanka gider misin ya? Yakaladım onu. Çok iyi.
Yaralarımı ben seçtim.
E'ler sende full.
Aynen.
Şeyi öldürdüm. Bu devi.
Ne kadar çabuk düştüğünü gör de gurur duy.
Bir kill almanın peşinde de vermek istemiyorum ona gold ya.
Ee, şundan çelik yürek alabilir miyim ya? Neyse öleceğim.
My bad ya. Ben gold vermek istemediğim için her şeyi bastım da haklısın ya.
Anladım anladım.
Sana çelik yürek bırakmalıydım. Gerekirse ölmeliydim ama ee, alan
Alev çemberi bize yarar mı? Yarar bence.
al- alanın erken daralması benim işime gelir bu arada. Morgana'yım yani, Zhonya'm da var.
Bence de. Aynen.
Sen de tanksın.
Evet.
Sion niye ona gidiyor ki? Bence Sion'un setin de buna gelmesi lazım. Mantıklı oynarlarsa oyunun sonunda güçlüler yani.
Evet.
Zek, aa bak. <laughs> En gıcığı da o, onun pasif var ya.
Ölmüyor.
<laughs> Q iki yüz geldi bana. Ve hemen abi zon ikisi de çok güzel ya. Ama ben Q iki yüz alacağım ya. Bol bol denerim. Ne diyorsun? Hadi bir tane zar.
Güzel olur.
Q iki yüz mü, hemen döneceğiz mi? Hatun sence? Smosh. Daha çok Q atmak mı? İki tane Zhonya kullanmak mı?
Daha çok.
Daha çok Q. Hadi bakalım, aldık onu. Bir de Rabadon çekelim şuradan. iki yüz A P'den dört yüz A P'ye çıktık. Aa, bu tur bizi bay geçti. Bunu sayacak mı peki benim prizmatiği? Canım ya canım yarıya düştü.
Sayması lazım.
Kalan tur bir diyor. Bunlarda ne kadar? Kalan tur bir. Bakalım. Bunun sonunda verecek mi vermeyecek mi? Bizi bay geçmesi eğer böyleyse benim çok işime geliyor. Canımı az başlamadan bir tur kazanmış olacağım.
Zekin iğrençliğe bakar mısın ya? Aha, dev katili, menzil, evreka. Evreka alıyorum ben ya.
Güzel olur.
Dev katili de olabilir de yok ya. Ben evreka aldım, sonsuz yetenek. <laughs> Başlangıç item'ını sattım. İşlik değneği aldım. Şimdi gelelim en önemli hususa. Bir mana item'ım yok benim. Luden, Habaset ya da Siyah Ateş gibi. Acaba baş melek mi alsam ya? Son item sence ne olmalı? Baş melek mi, Morello mu, Gölge Alev mi, Luden mi?
Bence.
Çok kararsızım ya.
L-
Riley mi yoksa?
Hmm, Riley bence ya.
Ama hiç mana item'ım olmayacak.
Aa kaç. Ee, Cho'Gath var. Ah öldüm.
Sonsuz Q atıyorum.
Evet set delirdi ya.
<laughs> Ama Evreka'yla birlikte. Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben baş melek alacağım. Ben bu çara mana yetiremem. Hem Q iki yüz var hem Evreka var. Nasıl yetiştireceğim?
Doğru. Baksana üç saniye sürdü maç, beş yüz kalmış.
Kanka bin üç yüz manam var. Q yetmiş. W yüz otuz. Zaten sürekli W Q atıyorum.
Evet.
Vallahi eğer mantıklı bir iş... Ee, sıvışma, iyileştirme, kalkan gücü, mutlak sömürü. Mutlak sömürü alayım. Pasifimle birlikte biraz daha artsın. Şunu satarsam alabiliyor mu baş melek? Alamıyorum. O zaman dursun ayakkabı bir tur daha. Set bana flash'la geldi. Room'a kafa attı.
Evet. Evet evet.
Ee, Jarvan'da şey var galiba. Dur, Jax'te mi? Jarvan'da gece kıyısı var ve yıldız gece pelerini var. Oo, bunlara karşı yenilebiliriz ya. İkisi de tehlikeli çünkü.
Yani sen kaçarsan <clears throat>
Ya damage atamayacağım Jarvan'a işte. Benim bir de hasar da hep aynı, aynı tip ya.
Jax eritecek beni ya. Bir tek Jax sıkıntı bana. Alanı bekleyelim. Hop.
Abi Zhonya basamadım. My bad ya. Ne kadar hızlı öldüm. Jarvan'la yavaş yavaş savaşıyorduk. Adam kalktı bir koydu kafama.
Evet.
Beynim yarıldı.
Tamam, bu tur benim hatam yüzünden gitti. Bir daha bunlara karşı böyle oynamayacağım. Jarvan yavaş yavaş vuruyordu. Jax'in ha- ekranıma girmesiyle gebermem aynı saniyelerde gerçekleşti.
Jax on K vurmuş bana.
Takım arkadaşının eklentilerinden birisi rastgele dön. Aa, dahi mucit geldi sana.
Aynen. Mükemmel oldu bu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hem karadelik
Ben alıyorum ya. Bunu alıyorum, simbiyotik mutasyon. W iki yüz geldi de yok. Ben simbiyotik mutasyon alıyorum.
al.
Belki dahi mucit gelir bana da.
Enerji emici geldi. Yani s- yarar sana.
Yani. Genel olarak zaten kötü değil. Yaman Kaya da iyi gibi.
Bizi biz yapan
Bir metanet herhalde. O kadar iyi olmaz bana.
Oo, bunlar sıkıntı.
Tamam, sığınağını kırdım onun. Koydum Zonya'yı. Aa, çıkarmasaydın keşke.
Neyden?
Benim ultimden çıkardın da.
E, pardon. Fark etmedim.
Nasıl kazanamadık bunlara karşı ya? Rahat alırız diye düşünüyordum biliyor musun?
E, ben biraz zor öleceğim ben.
Ama sen yok edebilirsin gibi ya. Attın kayayı kafasına.
Aynen, ben zor öleceğim.
Aldın mı? Aldın gibi ya.
Aldım ya.
Cana cana cana. Aldın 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 aldın. Kara, ya dahi mucitle kara delik dünyanın en O P şeyi ya.
Evet.
Aşağıda cam var. Yusuf o cana gidecek. De bir şey fark etmeyecek ya. <gasps> Ne yaptın?
Ölür ya. Ya ben ben mi öleyim? Ben mi öleyim? Bu ne?
Kanka ama biraz trolldü yaptığın ya. Alandan niye çıktın ki?
Kanka trolldü ama adamın canı kaç? Saçma değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Ben olsam o riski almazdım ya.
Yani pardon.
Yok, önemli değil. Canı sağ olsun. Hiç sıkıntı yok da. Biraz garip de aldığın risk.
Yok, saçmaydı. Bir daha mı onlarla oynuyoruz?
Yok, bu tur bay geçiyoruz. Ben e, bütün paramı şeye harcadım. Ne onun ismi? E, hem zindelik hem de güç nektarı da aldım. Bir sonraki tur hız nektarı da alacağım. Çünkü kaybedersek eleneceğiz. O yüzden maksimum güç çıkmalıyız fightlara.
Evet. Ama bu Jax'ler sıkıntı.
Alabiliriz gibi onları ya. Ben az önce biraz enayiliğime kaldı.
Çok zor ya.
Bir de senden dahi mucit çekmem çok önemli olur benim için. Ne oluyor? Jax'ler kazanıyor mu? Evet, Jax'ler kazandı gibi.
Evet.
Tamam, benim bir tane Jax'e Q tutturmama bakar ya.
Vallahi Jax'e bir tane Q tutturmama bakar biliyor musun? Hız nektarı da alalım. üç, üç nektarı da aldım. Şimdi hadi A D A P gelsin lütfen. Ee, zırh büyü direnci geldi. Rastgele iki nitelik.
Evet, Jax de.
Kırılmaz ve zırh kristali. Bayağı bir zırhım oldu. Üstümde iki yüz doksan zırh var.
Asıl lütuf yalın ayak yürümek.
Benim bir şekilde ya sen şunu alırsan bir şekilde e, ben kayıtlaya kayıtlaya oynayacağım ya.
Hadi bakalım.
Full kaçmaya oynayacağım.
İstersen direkt şey yapayım ben. Ulti atayım.
Kafana göre. Aa, iğrenç harita.
Ya.
Bu haritayı hiç sevmiyorum ya.
Kaçalım.
O... Ben bir iki yetenek deneyeceğim. Bu ne oğlum?
Ne ya?
Tamam. Onları alan dışına atabilirsin aslında.
Ben ben niye öldüm?
Şu aptallığına bakar mısın oyunun? İşte bundan nefret ediyorum bak. Zhonya'yı bastım kanka. Geberiyorum.
Hayır hayır bir şey yok.
Aldık aldık aldık. Ah. Lan o Q'yu kaçırmasam.
Kanka.
Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Yes. Hadi be.
Kanka.
Oh helal lan.
Kanka. Helal lan.
<laughs> Çok iyi çok iyi.
Senin etyen çalıştı bu arada, fark ettin mi?
Evet evet evet. Onun sayesinde.
Can verdi.
<laughs> Mükemmel mükemmel. Çok iyi. Metanet çektim senden bu tur.
Bak.
Of abi. Ben alıyorum yine üç karışımı da. Kalanı örs. Aha A D A P. Ee, büyü nüfuzu.
E, bunlar A P ağırlıklı.
Tamam.
Topraktaki her
Oo çok iyi çok iyi çok iyi. Hadi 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 alabiliriz alabiliriz. Bak şimdi şunun sığınağını ben W sallayacağım sağa sola rastgele. Ee, o şekilde yavaşlatacağım. Sonrasında sen şey falan bakarsın. Bunda Kindred ultisi var. Ona dikkat etmemiz lazım.
Evet. Ya ben ölmüyorum eğer sona kalırsam.
dokuz yüz on iki A P'm var.
on k can var bende de.
gölge sanıldığı kadar karanlık değil.
Aha.
Geldim sana.
Bak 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 bak. Bu enayilik yaptı.
Evet.
Hadi be, birinciyiz.
Oyun bitti.
Buraya gelecek.
Hepsinin yalanları ortaya.
Şöyle.
Hadi bakalım.
Matruşka'dan tekrar canlanmış.
<laughs> Adam kardeyle öldü.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
El- eline sağlık kanka. Çok güzel bir video oldu.
Eyvallah.
Arkadaşlar bir like'ınızı alırım. İzleyen herkese teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.